Clash Royale videosunda selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu Goblin Parti Roketi etkinliğindeki en iyi desteği size göstereyim. Destemiz bu arkadaşlar. Savunma yapıyorsun. Gerisi kolay yani. Burada tek amacın savunma yapmak. Uzatmalarda kazanıyorsun maçı. Bu yüzden uzun çekiyor. İskelet atalım, destemiz dönsün. Hem iskelet evrimi de önemli. Şuraya gördüğümüz yerde parti roketi atıyoruz çünkü beş iksir. Adamın oraya attığı iksiri gördünüz. Bu kafesin amacı adam iksirsiz olduğunda girip kuleye vuruyor. Göreceksiniz zaten. Evet. Fena bir kasırga değildi. Bakın şimdi o yine girip vuracak. Bir zehir atalım biz. Bir iskeletler. Arkadaşlar bu desteğin amacı savunmayı iyi yapmak. Arkadaşlar ben yüz doksan dokuz aboneyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sadece bir abone gerekli. Yaparsınız siz. Desteği döndürmek gerek. Hiç gerek bile yokmuş. Arkadan bir yaramaz sola doğru gidecek şekilde bir parti roketi onlar içinde dursun onun. altı iksirlik kart falan görseniz hemen yapıştırın. Ama biraz beklemeniz gerek. İçeriye kart atması için. Yani öyle ucuz bir şey atsa atmayın roketi. Gördüğünüz adam da bu hatayı yaptı.
Bunun içinde saklamak gerek. Ya ben de hiç bakmıyorum, kalkanı varmış. Prenses kesmesi güzel oldu. Zaten bizim cellat var, bir şey yapamaz adam. Yapsa yapsa zaten köprüden tek yapabildiği muhafız basmak. Bir yaramaz sağdan köprüden gitsin adamı zorlasın. Bir goblin kafesi. Yanlış attım ama neyse. Sorun değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu deste bir numara. Yakalayamaz buradan adam. Anca oduncusu vurdu. Başka türlü hiçbir şey yapamıyor. Cellat kurtarıyor bizi, cellat. Bir kafes. Roketi attım. Çünkü o zulüm bir kart. Çok bela olduğu yerler var o kartın. Bir zehir. Arkadaşlar bu destede hiç agresifliğe gerek yok. İyi oyundu diyelim adama. Zaten mücadelesi gelse kazanırsınız bu desteğiyle. Bence çok sağlam deste, bu desteği ben yaptım arkadaşlar. İkinci rakibimizi de hızlı bir şekilde bulalım. Une persone geldi, bol şans diyelim. Adam sekiz yıl Clash Royale oynamış. Bir buz ruhu atalım arkadan. Bir cellat. Hasar yemememiz gerekiyor. Vurdu gene. Cellat kuleye vursa çok güzel olurdu aslında. Adam garip emojiler basıyor. Güzel kuleye vurdu. Ondan hasar yemememiz gerekiyor.
Fena atmadık aslında. Şimdi atak yapacak kafes ona. Bir tane buz ruhu atalım arkasıyla, güzel iş görür. Arkadaşlar o Dart Goblin gelecek sezon ölecek. Adama beleş pozisyon vermiştik. Adam değerlendirmedi. Bir Goblin kafesi. Adam güzel yaptı aslında, ittirdi. İttirmeseydi benim o cellat kuleye vuramayacaktı. Güzel iksir harcattık adama. Hasarda öndeyiz. Bir arkadan iskeletler. Bir cellat. Zehir attım. Güzel. Bir kafes şuradan. Hasar yemememiz gerekiyor. Bir roket, şunlar içeride dursun. Buz ruhu. Bir artı kafes. Bir de yaramaz. Şuraya bir zehir. Beleşten hasarda ileride durmamız gerek. Bir cellat. Goblin kafesi. Onlardan da hasar yememiz, yemememiz gerekiyor. Bir zehir. Fişekçi satar mı maçı? Evet, sattı adamın fişekçisi. Bazen öyle çalışıyor ki. Bir kafes kuralım şuradan. Bir yaramaz. Arkalı bir zehir. Fişekçi içinde duracak zehirin. Vay vay vay. Adam fena geliyor. Az kalsın maçı veriyordum.
Bir zehir attım. Şöyle bir de cellat. Bravo diyelim adama. Adam kendini iyi oynamış sayıyor. Ama ben ondan daha iyi oynadım. Bravo diyelim adama. Yine bravo diyelim. Alacağını zannediyor. Piçlik olsun diye parti roketi atmak istedim ama süre yetmedi. Neyse arkadaşlar, video, video bu kadardı. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.